Ama o shotgun.
Onu bak. Bak yeminle öldürürüm.
Ölmez. Oğlum adama tutsana silahı. Sana silah tut. <laughs> Aa, geç salla ya.
Ama var içinden geçerim. Gördün mü, korktu. Hemen silahı çekti.
Be- tamam diğer el ben alayım yapalım.
Kanka ben sana sıkmam ki, ben arkadaşlarıma sıkmam hiç sana.
Bir gel yapalım gel. Gel.
<laughs>
Hazır hazır de.
Aa. <laughs> Tamam
Gel.
Kanka o zaman yo yo öyle değil bak.
durun. Dur dur. Dön arkanızı dönün. Ya gel zaman var ya.
Delay var kanka, bak bir şey söyleyeceğim.
Ya delay melay yok, gel buraya gel.
Dur bir dakika. Bak bir şey söyleyeceğim oğlum, dur bak, diğer el yapalım. O sayıyor ya kendi.
Bir şey fark etmiyor.
Bak onu da yapalım.
Hayır ben sayacağım ya, gelseniz abi.
Fark ediyor kanka. Yo sen heyecanlı heyecan yapıyorsun.
Hayır hayır bak bir, iki, üç diyeceğim, arkanızı dönüp sıkacaksınız.
Yo yo yo. Yok. Yok. Yok oğlum. Bakayım.
Ama adam korktu la.
Nasıl? Kaç ping alıyorsun kanka sen?
Şu
Dur dur.
Kanka bende
ben mi?
Evet.
Kaç pingin?
benim kanka kapalı ya abi.
A aç bir aç bir baksana kaç pingin. Düşükse onunla oynamam kanka, sen dursun zaten.
Seçenekler nereden? Arayüz mü?
Seçeneklere giriyorsun kanka. Ee, oyun yok değil, orada değil diyor.
Hı.
Bakayım neredeydi? Burada değil.
Ya.
Grafiklere geliyorsun. Ee, aşağıda performans istatistikleri var.
Hı hı.
Onu temel yapıyorsun. Kaç pingin var?
kırk altı.
kırk oynamam oğlum.
Ya nasıl senin kaç?
Niye lan?
seksen pingim var ya.
Tamam gel beraber yapalım o zaman.
Daha oyununu oyna.
Tamam diğer el beraber yapalım.
Diğer diğer çakarım ben.
Tamam. Bu ne la, her yer zırhlı. Adam var herhalde.
Yön.
Köpekmiş lan. Adam sandım.
Nerede oğlum ama? Burada şey var ha kanka. Ee, geliştirme. Arkasına bir saplayayım. Haydi bismillah.
Uruz Uruzeli bana laf sokuyormuş gibi hissettim ya.
Arkada kalan kim kanka? Allah belanı vermesin. Arbalette mi girdin? Lan köpek vursana bunu. Şey var ya, öldüreceğim yiyeceğim dur. Helal dur, çatışma olsun.
Ananı avradım. Yetenek var.
<clears throat> Sana bir söyleyeyim mi? Burada adam var.
Oy gulyabani.
Oy. Kanka bedavaysa alırım. Hemen alırım bir de. Niye gelmedi lan?
Bug'lı mı la bu kanka? Alıyorum gelmiyor.
Sen de bug'a girmiş olabilir.
Bünyo.
Bug'a girmiş olabilir.
Aldım. Aa merdiven de almıyor kanka. Merdiven de almıyor. Bu nasıl bir saçma bir şey değil mi?
Ananı avradını satayım. Aklım çıktı ya. Elim ayağım titredi. Ananı avradını satayım lan.
Bir şeyler var onda. Ne var onda? Kimde? Katliam.
Of.
Aldın aldınız mı ne
Oğlum altıma sıçtım müdür ya.
Bu ne oğlum? Kim o?
Biri ateş etti. Şunu öldürün, şunu öldürün.
Aa, açsana o.
Oğlum patlayıcı var bende. Normal ok atın ona.
Oğlum zehirli var ya.
Normal ok atın. Ya bu arbalet almamış.
La salak sende zehirli var mal. Ya ye, senin kafan çalışmıyor ha bu arada.
Ölmüyor oğlum, ölmüyor ya. Sıkacaksın buna. Zehir patlıyor.
Ya deli misin, patlıyor salak mısın?
Hayır.
Ya vallahi patlıyor kanka, kaç kere patlattın, deli misin? Yani var ya I Q düşmüş ha son zamanlar. Şapşik. Ölüm timi gidiyoruz ama.
Ne ölüm timi ya. Az önce bir şey V S atamadınız.
Ölüm korosu olmayalım. <laughs> Ölüm korosu olmayalım falan. Kanka atamadınız dediğin bok gibi düştünüz, ben de korktum o anda. Ölmeyecek de nereden de ya? Söyleme.
Oğlum sen niye benim kuyruğum gibi geziyorsun amına? Ayrı oynasana, adam bir tane daha bombalı mızrak atacak, öleceğiz.
Ondan öldünüz işte kanka demin. Dedim ya aynı oynuyorsunuz. Ay, yakın oynayınca öldüler.
P U B G'de böyle bir şey vardı eskiden. Mobille. Adamın yanına geliyordun, ayak işareti çıkıyordu, basıyordun. Sen bırak git, adamın karakteri seni takip ediyordu. Aynı şu an onun gibi amına bu da.
O ne böyle? Kanka o sakat yer ha.
Oğlum ama şaka yapmıyorum harbi, ayrı oynayalım birazcık.
Diyorum ya oğlum ben ayrı oynayayım diye.
Ayrılmıyor benden. Konuşmuyor da la.
Sesin gelmiyor ha kanka.
Sesi gelmiyor.
Basket.
Bir basket at dedik, bizi takip et demedik ama.
<laughs> Niye takip etmiyorsun ya? <laughs>
YouTube kanalımıza yazmışsın. O kanalda kaç kişisiniz?
Bilmiyorum kanka, çok fazla yok.
Kaç kişisiniz?
Oy.
Tek sen atmıyor mu video? YouTube kanalıma yaz.
Kanalımız derken yani bir birbirimizin kanalı.
Ya bırak ya. Adam vuruyor yediriyor sana.
Kanka biraz sessiz ol. Oo! Biraz hızlı oyna sen diyorum. Kardeş.
Yetenek attı da sonra alırız.
Oy.
Ananı satayım, boşa attım. Ne var orada? Oğlum onun içinden geçiyor lan arbaletle. Of. Nasıl soktum ama içeri. Oğlum burada adam var la. Bizim adama sıkıyor.
La sesin gelmiyor bizim adam.
Bizim adama sıkıyor.
Evet.
Helal.
La bizim adam sesin gelmiyor. Ne silahı var? Oo. Tamam. Alamadım. Oy. Bunların yolunu kapattım kanka.
Şurada.
Acele etme.
Ölmedi la, vurun şunu. Öldü.
Helal. Bastım içeriye bir dakika. Nerede oğlum bu?
Can basıyorum ben, beni koruyun.
Ay.
Gösterme, gösterme, bekle. Bekle biz.
Bekle oğlum, ne bekliyor bizim adam.
Oy yılan.
Tıs. Çakarım valla. Adam mı geliyor?
Etrafa bakın.
Kanka bir levye alacağım var ya bu termosu. Ya oyun çok güzel. Oyun çok güzel. Arkadaşlarınla oynarsan daha güzel. Taktik falan yapıyorsun. Çok süper oluyor. Bak mesela bak gördün mü? Bunu attım buraya. Bu adam buradan bize bakamıyor.
Aynı şeyden gene verdi burada.
Sonra mesela şöyle var. Şurası var kanka. Tamam mı? Adamlar bu pencereden çıkmak istiyor bizi vurmak için. Çıkamıyor. Tel attım çünkü. Büyük tel attım. Ee, yani taktikleri geliştiriyorsun.
Hadi diğerine gidelim hızlı.
Geldim.
O kadın ne çok bağırdı ya. Oğlum ne ara yüz oldu lan? Az önce seksenlerdeydi.
Ne yüzü kanka? Ha. Aynen ya biraz beyin lazım. Zorluyor yoksa da. Yani bayağı hızlı hızlı ölüyorsun.
Hadi bak yan yana oynayalım.
Bak mesela bir ödülü aldık. Diğer ödüle gidiyoruz. Ödül görünüyor mesela bak. Yıldırım şey gibi görünüyor. Ee, biz gidiyoruz ya mesela ortada baksana. Şurada. Onlar da bak şurada. Gösteriyor yani. Bir de bakışımız var. Hile gibi bakıyorsun. beş tane var. Solda görünüyor ya. beş tane yazmış kırmızı şeyin içinde. Onunla bakış atıyorsun. Yakında olan belli bir mesafede olan düşmanları gösteriyor sana. Şurada düşmanlar var. Böyle işareti görünüyor. Yapacağım şimdi birazdan bak görürsün.
Alakalı ya. Oyun bozuyor bak.
Çift tabanca var.
Heh, düzelttim.
Ne bileyim tek tabanca var.
Tamam. O üzgünüm öyle olduğu için ama.
Sniper mermili olan tabancalar var.
Adamlar önümüzde ha.
Geliyorum.
Kaleden bize pustular bence şu an.
Sıkıyor kanka. iki yüz yirmi beş iki yüz kırk size sıktı galiba.
Oğlum ne oluyor ya? Yapma şunu.
Size değil mi Bünyamin?
Bana gelmedi.
Size sıktı galiba. Bu arada bir bıçak almışım bir muşta. Çok. What the fuck?
Abi zombiler ne böyle ya? İntikama susamışlar.
<laughs> Bakıyorum.
Anasını avradını.
Kanka bak eee, biri sağda tam sağda iki yüz elli beş, ikisi de şeyin üstünde kulenin üstünde. Gördün değil mi kaçan? Kırmızı gibi gösteriyor adamlar.
Bak o sağdaki bize sıkıyor. Önüme geçme. Adama vurdum. Önüme geçme kanka. O tek gal tek e, sağdaki tek galiba.
Bak F P S giriyor.
İstiyorsanız ona basalım. Onu öldürelim, sonra diğerine geçelim.
Bir saniye beni rahat bırak.
Çünkü onlara sıkıyor. Bakıyorum. Hala orada kanka. Şurada. Şunun içinde.
Geliyorum.
Yakın. Senin sesin gelmiyor.
Gitmiş gitmiş. Gitmiş oradan.
Orada. Nasıl gitmiş onu?
Arkada.
Bak gitmemiş kanka ya buraya ya.
Oğlum nereye işaretlemişsin? Adam nerede?
Vurdum bir.
İki tanesi evin içinde.
Ses sol. Mermi gitmiyor ki oraya. Bir daha bakıyorum. Solda içeri girdi. Vurdum bir tane. Vurdum ölmedi. Beni öldürdüler. Kim öldürdü bilmiyorum.
Sakin.
Kaldırabilirsen kaldır beni.
Adam burada.
Beni kaldır kanka hızlı.
Adam geliyor bir saniye. Adam geldi. Adam geldi.
Eh,
Adamı bıçakladım.
Güzel, güzel, güzel oynuyor.
Level var bunda. Mermisini alabilirsiniz. Nerede?
Sesi gelmiyor ki.
Biri aşağıda. Biri burada. Siko Mehmet.
Biri üstte biri altta. Biri üstte biri altta.
Hmm.
Son defa bakıyor. Biri üstte. Şurada. Biri de solumda. Helal. Üstümde galiba.
Can basıyorum. Göstermeyin adama. Adama göstererek oynamayın.
Göstermeyeceğim de bir. Sessiz ol kanka, adam başımda. Helalsin var ya, helalsin. Adama tek attım. <laughs> Gördün mü katliam? İçinden geçiyordu milletin.
Son bir mermi, iki mermim kaldı ha.
O şeye güzel vurdun ya. O şey vardı ya. Aşağıdakine bıçak.
<laughs>
Oğlum ben bakıyorum. Bizim adam da <laughs> sesi gelmiyor.
Ona var ya, bir bomba atıyorum, bir zehir atıyorum.
Kanka sesin gelmiyor bu arada.
Baktım en son şarjör değiştireceğim, öleceğim, bıçak sapladım. Onu ikiniz de lootladınız herhalde, tamam.
Bakıyorum.
Yok adam kalmadı.
Adam yok kanka, çıkalım hemen.
Hadi gidelim. Şuradan ben bir fulleneyim de.
Ne var buna? Lemark var. Ee, yok ya. Daha hızlı.
Gençler kasıyor masıyor ama Lover abiniz oynuyor ya. Lan bir de var ya, F P S drop yedim az önce iki kere üç kere falan.
Çok şey vardı kanka orada.
Masa üstüne döndüm, iki kere yenile yaptım. Düzeldi, sonra tekrar bir daha düştü. Çok kritik noktalarda düşüyor ya. Sebebini de anlamadım.
Çatışmaya giriyorsun ya kanka ondan. Ya sol alttaki dediğim gibi şey e, senin bakışın, ruh bakışı diyorlar. E, onunla şöyle E'yi basıyorsun, tamam mı? Böyle etrafa bakıyorsun. Adam olunca kırmızı gösteriyor adamları. O da mesela bir kere bastığında bir kere azalıyor oradan.
Oyu, oyunu öğrenmek isteyenler YouTube kanalımdan takip edebilir.
E, <laughs> Eme- emek hırsızlığı yapıyor bizimki de.
<laughs> Oğlum nasıl lan, ben ne emek verdim YouTube'uma biliyor musun sen?
Şey,
Her gün seri video geliyor.
ne emek verdin? <laughs> İzleyen
Aa bugün bir tane de, bugün de bunu atacağım. Bugün de bunu atacağım.
Ya e, tabii ki. Ya bana fark, fark etmiyor. Çok adam izliyor, az adam izliyor. Ben biliyorum ki normal oynadığımız zaman yani bir yerden daha yeni başladık. Üç gün, dört gün mü, beş gün mü ne? Yani bir uzun zaman sonra keşfedileceğiz yani. YouTube'da YouTube'da kısa videoları atıyorum. Ee, ş- biraz ş- bugün düzelttim. Görüntü falan güzel olsun diye. Bundan sonra YouTube'a da tam video olarak da atacağım. Böyle e, kesitler de atacağım. Ee, mesela üç kişiyi falan vuruyoruz. Bir kişi üç kişiyi vuruyor. Ne bileyim böyle garip vuruşlar var. Uzun vuruşlar var. Ee, bir canla mesela
Aynen beni paylaş. Tamam, beni paylaşmana izin veriyorum ya.
fa- <laughs> farklı, farklı vuruşlar var.
<laughs>
Onlarla yapıyorum. Garip öldürmeler falan var. Aynen iyi yanlara atıyorum. Güzel video çıkarsa videolar da atıyorum. Başka oyunlar da oynuyoruz. Ready or Not diye. O da çok güzel bir oyun. Arkadaşla oynadık. Twitch'te var. YouTube'a da atacağız. Ee, ama dört kişi oynarsak daha güzel oluyor. Şey, iki kişi fazla güzel olmuyor.
Kanka bu terim e,
Gördüğünüz gibi gençler yani arbaletle şovumuzu yaptık.
aynen Twitch'te var, izleyebilirsin. Yani e, iki oyun oynadık. Full oynadık ama. Bir saat olması gerekiyor. Full oynadık, çok güzel bu oyun. Taktiksel bu oyun.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey beğenip abone olup yorum atmak.
Mat oynadıysan eskiden
Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.
onun çok gelişmiş bir hali. Çok.